Arkadaşlar, bugün sizlerle bardaklarla ses elde etme deneyimizi yapacağız. Hadi bakalım, o zaman hazırsanız başlıyorum. Evet, malzemelerimizi sayalım. En az beş tane bardak, iki çatal veya kalem. Evet, şimdi bir de e, en az beş bardak dedik ya. Şimdi e, bunların hepsi de e, azdan çoğa doğru veya çoktan aza doğru ama hepsinde e, farklı miktarda su olması gerekiyor. Yoksa e, su farklı miktarda su olmazsa deney olmaz. Deney yapamayız. Evet, hemen başlayalım. İlk önce ben kalemlerle deneyeceğim. Bu arada ben bunları e, önceden doldurmuştum bunları. Şimdi arkadaşlar bakın, iki kalemim var. Şimdi mesela bakalım ilk önce bu e, bardaklarımızın seslerine bir bakalım. Çok güzel. Hepsinde farklı farklı ses oluyor arkadaşlar. Ben evet şimdi bir çatalla deneyelim. Çatallarımızla. Çok güzel oldu. Ben size bir şarkı ben size bir şarkı çalayım. Hatta iki tane şarkı çalayım mı bildiğim. Tamam. Ee, birisi adını ben ne koymuştum? Sol sağ soldu adı. Başlıyorum. Bir de iki üç dört vardı. Evet arkadaşlar. Ya ben size ne diyecektim? Ha, e, çöp şiş çubuklarıyla da bunları çalmayı deneyebilirsiniz. Belki olur. Ben hiç denemedim ama deneyebilirsiniz siz. Evet arkadaşlar. Bugünkü deneyimiz burada sona erdi. Bir dahaki deneyimizde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.